Bugün aramızda bir makine mühendisimiz var. Miraç Hocam.
Gerçek makine mühendisi.
Gerçek makine mühendisi. Gerçek. Ee, otuzdan sonra otuz bin, kırk bin, elli bin, altmış bin bakımlarını yapıyor e, insanların. Hocam buyur, dinliyorum.
Hocam ben üroloji doktoruyum. Operatörü doktor Miraç Turan. Ama makine mühendisini çok sevdim ben bugün bu lakabı. Hocam siz buyurun Kuzey Hocam. Bu programa uygun. Şu anda biz bu kadınları, sırf kadınları, Sevişemeyenler Kulübü'nü çok sevdiğim bir kulüp. Bende daha böyle felsefik şeyler doğurdu.
Mesela.
Şimdi ama olsun, soruları sizden alacağım.
Mesela ne doğurdu?
Ben bu programın aksı, şeyini bozmam, aksını bozmam. Şimdi sizden gelecek soruları cevaplayacağız.
Şimdi, şimdi, şimdi mikrofonu bak biraz daha böyle yap diyor reji. Kaldır bakayım.
Daha mı kaldırayım?
Evet, kaç santim o? Tamam, tamam, devam et. Şimdi ben de böyle yapayım. Peki, ben de böyle yapayım.
Şunu kapatma şansı var mı?
Adam kel, başı yandı. Adam kel.
Kafa, kafa...
Alo, adam kel, başı yandı.
<laughs> Kamerada iyi gözüküyor mu?
Kapatacağız, birazdan kapatacağız.
<laughs> Yansıtırım yani.
Şimdi bak. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Biz şimdi bu sevişemeyen kadınlara başladık ya çekmeye. Şimdi bu kadınlar zannetti ki biz gerçekten bu kadınların sevişme veya sevişmemeleriyle ilgili bir program yapıyoruz. Hayır, böyle bir derdimiz yok.
Ben de şimdi anladım.
Ha, yani yataklarıyla ilgili derdimiz yok. Ama o da bir dert.
Bence her programın başında söylenmesi de gerekiyor. YouTube kitlesinin sadece yüzde biri bunu anlayabilecek.
O da bir dert.
Geri kalanı kötü bir şeyle gelecek oraya. Başında bunun söylenmesini çok tavsiye ederim.
Hatta konuklarımız, konuklarımız, müşteri gelirse alabilirsiniz çocuklar. Konuklarımız şöyle bir durumda ya da bizi izleyenler mesela konuk almak istedik. Hmm, nasıl yani? Kuzey sevişemeyen kadın, yani ben gelirsem sevişmiyorum. Ama sevişmiyorsun. Dert zaten senin yataktaki sevişmen olmayacak burada. Senin hayatla sevişmene bahsediyoruz. Mesela bak Ecem geldi. Biz bugün Ecem'le seviştik telefonda. Ee, kırmadı beni, oradan buraya geldi. Sevgi var aramızda. Yani
Ama sevişebilmiş de gelmiş işte.
anladın mı? Tabii yani o sevgiyle çıktı geldik.
Sen sevişemeyen olman gerekiyordu bugün.
Yani neymiş konumuzun durumu? Evet hoca bize lazım. Makineyle ilgili gerçekten lazım yani. Makine, makine bakımı önemli. Hatta ben pazartesi gidiyorum. Bu pazartesi geliyorum.
Bravo. Ben ilk defa bir hastamı görüyorum ki pazartesi geliyorum diye.
Ama ama çok şey vaat ettin.
Çünkü kendine güveniyorsun. Sen çok elli altı model bir Mercedes'sin.
Çok şey vaat ettin bak.
Çok iyi. Garajdan oturmuş Mercedes değil o.
Şimdi bana o kadar şey vaat etti ki. Abi sen evet yaşına göre elli altı yaşındasın ama çok iyisin dedi. Ee, bir de ne dedin?
E senin makinenin de trigger kayışı var, mazot şey, her şey var.
Ma, a, kumaş kaliteli falan verdi gazı bana.
Kumaş kaliteli, makine kaliteli.
Şimdi ben pazartesi günü elli altı bin bakıma gidiyorum burada. Triger kayışı, yağ değişimi, hepsini değiştireceğiz.
Evet. Evet, hepsi. Hepsine bakacağız.
Peki.
Egzantriğe bakacağız.
Aynen. Ve bundan sonra e, hocamla beraber gerçek anlamda bizim bu, evet bu tabii biraz daha e, Bu, evet, yatağa dönüyoruz burada. Bununla dönmemiz lazım. Yani sırf karada, suda, orada, burada değil, yatakta da program yapmamız lazım.
Hocam bu bir tek yatak değil. Bizim ülkede eğer bu seks iyi olsaydı bilim, sanat hepsinde daha da uçardık.
Evet.
Çünkü kültürel olarak baskılanmış bir toplum. Belli bir yaşa kadar erkek kendi ekonomik özgürlüğünü alınca, kadın be- belli bir özgürlüğünü alınca ondan sonra bir daha arayış içine giriyor. Bunu ergenlikte yapması gereken dönem. Belki de ödipal kompleks denen, denen ilkokul çağında o baskıyı kaldırdıktan sonra yaşaması gereken dönemi bazı erkekler elli yaşında, bazı erkekler otuz yaşında buluyor. Onun için bir yere kadar girmiyor.
Kaçta buldum ben?
Sen çok şanslı bir adamsın. Sadece birkaç küçük travman var. Bu ülkeye göre sadece birkaç küçük travmayla, birkaç küçük kültürel bir sıkıntıyla gitmişsin. Sen kendini aşıp bulabilmişsin. Eğer Almanya'da doğup büyüseydin, belki İsviçre'de doğup büyüseydin çok daha şanslı bir adam olacaktın. Ama sen Türkiye ortalamasında çok çok iyi bir makinesin.
Evet. Yani
O yüzden senin kadın versiyonunda bunu bulamayan, kültürel olarak bulamayan, bence yine yatağa dönecek bu iş.
ama dönecek.
Ama sonunda
Abi sabaha yataktan kalkarak başlamıyor muyuz arkadaşlar? Yani gece uyuyoruz, yataktayız. Sevişiyoruz, uyuyoruz, horluyoruz. Çişimiz geliyor, kalkıyoruz, bilmem ne falan. Telefon geliyor, uyanıyoruz. Yani uyurken de sevişiyoruz aslında biz hayatla. Şimdi bununla ilgili bizim programa gelip gideceksin ya. Ucu bucağı var mı bu e, olayın?
ucu bucağı yok bana göre.
Her şeyi anlatacak mıyız?
Ben her programda beş dakika girmek isteyeceğim. Niye? Senin duruşunda elini koyduğun yer bile nereyi baskılıyorsun, nasıl rahat mısın, bacak bacak üstüne nasıl atıyorsun, bunların hepsinde Freud'dan tut bütün psikanalitiklere, psikanalizlere kadar her yere giriyor.
Bak.
Sonuçta biz bu işi nasıl kötü olarak yansıtmıyoruz. Biz bu işin temeline böyle giriyoruz.
Oğlum biz milleti...
Hiç kötüye kullanmıyoruz seksüel olayı.
Ta, tamam biz o zaman biz o zaman bütün doğanın dengesini bozacak gibiyiz iyi yönde.
Bence bozacağız.
Ha?
Şu anda yüzeyel olarak sana bir dert daha anlatayım. Çok büyük dert var. Millet korona diyor ya, koronadan daha önemli bir dert var.
Evet.
H P V, Human Papilloma Virüs, sil. Şu anda koronadan daha büyük, beter durumda bir papilloma virüs.
Human Papilloma nedir o?
Evlilikleri bozan, şu andaki birliktelikleri bozan, kadınları rahim ağzı kanseri olacak mıyım diye gece uyutmayan, sil çıkartan.
Of of of.
Ya sil ona şu anda ben şu Galata'da.
Hocam şimdi nasıl bilinçlendireceğiz bu işi?
H P V çok önemli bir konu.
H P V.
H P V, Human Papilloma Virüs.
Girin Google'a bakın. H P V. Bir daha söyle.
H P V, Human Papilloma Virüs, sil yapan, kondilom yapan, bu et benleri gibi şeyler genital bölgede veya çevresinde prezervatif kullansan da karşı tarafa verebildiğin genital bir virüs bu.
Açılımı? Evet. O kadar güçlü bir virüs.
Güçlü, bunun yüksek riskli olanları kadınlarda rahim ağzı kanseri yapıyor.
Duydunuz.
Her sene simir alması gereken bir mevzu. Bunlar hala kadın doğumcular tarafından da buradan beni inşallah taşlamazlar. Çok iyi bilinen mevzular değil. Aslında ben de çok iyi bilmiyorum. Çok uğraşıyorum ama yani ben herkesten bir adım öteyim diyebilirim. Çünkü her gün hastam var.
Bu sorunu biz bilinçlendirirsek bu insanlara.
Çok kat, yol kat ederiz.
Sevişme oranı yükselecek.
Orada mutluluk yükselecek.
Mutluluk oranı yükselecek. Ee, birliktelik devam edecek.
Maalesef sana maalesef diyorum çünkü çoğu insanı üzecek bir haberim var. Kesinlikle geri dönüş başladı. Neye? Tek eşliliğe. Şimdi son yirmi yılın popülaritesi neydi? Herkes keyfine bakıyor.
Yapıştır.
Biraz partner değiştiriyor. Kes, iddia ettiğim bir konu var. Artık makaleler de böyle çıkıyor. İnsanlar korkudan artık tek eşliliğe doğru dönüyor. Temiz partner. O zaten kendi vücutlarındaki Epstein-Barr virüsü, C M V.
Abi partnerine vereceğin, bak şimdi partnerine vereceğin zarardan önce hani kendi hijyenin var.
Kendine de zarar. Kanser. Önce kanser, hijyenden daha öte.
E yani e, hayır, işte onu söylüyorum yani sağlık hijyeni, işte temizlik hijyeni, o bu.
Human papilloma virüsü.
Yani partnere gidene kadar bu iş zaten önce kendinde patlıyor. Fark etmedin. E, pipi çekilmiş bomba gibi ortada geziyorsun. Doğru mu?
Kesinlikle şöyle, bir de çoğu partnere de verdiğin için bir de bunun sosyal tarafını hiç düşünmüyor musun? Hijyeni var ama sen bir insanın hayatını yakıyorsun. Ben böyle bakıyorum.
Evet.
Belki o gün sadece tek gecelik bir ilişkisi kadının veya erkeğin, oradan verdiğim bir virüsle tamam öldürmüyor, o anda öldürücü bir şey değil ama artık H I V de bir öldürücü değil. H P V H I V'den daha kötü duruma sokabiliyor. Çünkü H I V çok daha ciddiye alındığın için, öldürücülük gibi gör-, gördüğün için bununla mücadele başka bir şey. H P V'yi önce ciddiye almıyorsun. Sonra çok fazla partner sokuyorsun.
Evet be diyorsun ya.
Herkese bulaştırıyorsun. O da logaritmik bir artım yapıyor. Gidiyor diğeri yirmi kişiye, diğeri on kişiye, diğeri iki kişiye veriyor. Ve yüksek riskli olanları özellikle kadınlarda rahim ağzı kanseri yapacak. E sende de erkekte çıkıyor, tamam. Sende on binde bir, milyonda bir penis kanseri yapar. Türkiye'de çok fazla yok, tamam ama ama şimdi sosyal olarak da düşün, ciddi bir ilişkin var.
Ama kadın daha hassas.
Sen ona vere, verebilir misin? Yeni, ilk defa cinsel ilişkiye gireceksin bile bile.
Bir de bile bile.
Bunu karşı tarafa nasıl söyleyeceksin? Şu andaki en büyük dert bu. Kanseri de ikinci plana atıyor. Erkek kendini düşünmüyor. Ben seviyorum benim erkek hastaları. Önce diyor ki kadına ben bunu vermek istemem ya da bulaştırmak istemem. Evleneceğim, nişanlanacağım, ciddi bir ilişkim olacak. En büyük dert bu önce.
Şimdi tabii bu sen, senin şansın, sana gelenlerin şansı ya da sana gelenlerin zaten sana gelmişse adam bilinçler, yani bilinçli mesela hani e, kendinden önce.
Bilinçlendiriyorum. O beni bulmaya çalışıyor, buluyor hep. Bilinç.
Bu arada arkadaşlar bizim bu programımız hani bir sağlık programına döndüğünü düşünmeyin sakın. Ama e, sevişmede, sağlıkta, hayatta işte hani her şeyi konuşacağız. İşte bugün kafede şimdi birazdan kamera tersine dönecek ve buradaki misafirlerimizi göreceksiniz. Burada sadece konumuz cinsel sağlık, işte bilmem ne falan ya da eskisi gibi işte diğer yemek programı falan olmayacak. Ne kadar güzel kadınlar var aramızda. Ee, evet erkeklerimiz de yakışıklı. Ama hocam, makine mühendisi hocam <laughs>
Bir dahaki gelişimde ne yenir ne içilir onları da söyleyeceğim.
tam ne yenir ne içilir onları da bize, bize verecek. Ve şöyle bir durumumuz var komutanım. Her programda bence olmalı sanki bir on dakika hocamız. Ha? Değil mi? O zaman biz bugün sağlık konusunda işte evet e, insanın İşte otuz binden başlıyordu. yirmi beş binden başlıyor.
Bakım, erkek bakımı.
Bak evet. Bakın nasıl arabalarımızı hani bir e, reklam var ya, kend, işte arabanı seviyor, sevdiğin kadar kendini sevmiyor musun?
Erkek mi? Doğu, anne karnı.
Sağlık sigortası yaptır, hayat sigortası yaptır. İşte arabamızın bakımını yaptırıyoruz ama kendi bakımımızı da yaptıralım. Bir, kendimiz için, iki, partnerimiz için. Ya partner de zaten önemsediğin, özlediğin, sevdiğin, bir yere koyduğun biri bu. Bu eşin olur, sevgilin olur, işte neyse. Yatağa girdiysen eğer zaten önemli biri yani.
Bir tane empati, empati yapmaları gerekiyor. Şu anda hayatlarında kim varsa veya olabilecek birini hayal etsinler. Bir dakika içerisinde onun endişesini veya onun duygularını paylaşırlar.
Kendileri yaşasınlar. O zaman çak. Evet.
Teşekkürler.
Umarım herkese anlattık bir şeyleri.